Kaçın!
Hadi acele edin, çabuk.
Hadi yürüyün.
Kaçın!
Hadi.
Acele edin!
Acele edin.
Çocukları da al, hadi.
Olamaz.
Çabuk ol.
Kaçın hadi!
Hadi çıkalım buradan,
Gidelim
Çabuk!
hadi.
buradan.
Ne bekliyorsun, acele et.
Çıkış ne tarafta? Hadi!
Hızlı olun.
Şuradan kaçın!
Hadi devam et.
Çabuk olun!
Hadi.
Hadi.
Bakar mısınız?
Hadi, hadi, hadi.
Ritika,
Acele edin!
Hadi yürü.
Ritika sen içeri girme sakın. Senin için güvenli değil, tamam mı?
Kaçın diyorum hadi!
Burada bekle.
Hayır, hayır Ranveer. Ben de seninle geliyorum.
Çabuk çabuk!
Geleceğim.
Ritika anlamaya çalış. Ritika.
Elektriği kesin, itfaiye haber verin, panik yapmayın. Işıkları kapat.
Hemen efendim.
Hayır hayır, durun, içeri giremezsiniz.
Çabuk hadi.
Ranveer.
Bayım.
Bayım, yangın 304 nolu oda.
Ne?
Evet, yangın orada başladı.
Durun, geçemezsiniz.
Kocam içeri girdi. İzin ver ben de geçeyim.
Bu çok tehlikeli bayan, olmaz.
Hadi yürüyün.
Kaçın!
Hadi.
Acele edin!
Acele edin.
Çocukları da al, hadi.
Olamaz.
Çabuk ol.
Kaçın hadi!
Kocam içeride.
Hadi çıkalım
Hayır
Bırak ben de
buradan, hadi.
bayan, olmaz.
geçeyim.
Ne bekliyorsun, acele et.
Çıkış ne tarafta? Hadi!
Lütfen, lütfen giremezsiniz.
Hadi devam et.
Şuradan kaçın! Çabuk olun!
Lütfen uzak durun. Bayan,
Hadi.
Çekil.
bayan.
Çabuk ol, hadi, hadi, hadi. Hadi yürü.
Bayan iyi misiniz?
Giremezsiniz, geri çekilin.
Hadi tatlım yürü.
İyi misiniz?
Buraya giremezsiniz, lütfen geri çekilin.
Ne bakıyorsunuz?
Geri çekilin.
Yardım edin. Hanımefendi kalkın.
Bayan, kalkın.
Yavaş. Kalk.
İyi misiniz?
Ranveer.
Geç kaldın Ranveer. Yangın başladı bir kere. Her yer duman altında.
Ritika. İyi misin? Ranveer o nerede? Ranveer arkamdaydı. Ama sen neden buradasın Ishaani? Gauri? Gauri! Gauri! Ranveer, Gauri'nin nesi var?
Doktor çağırın, çabuk. Efendim, onu buraya getirin.
Gauri! Gauri! Ranveer, Gauri'nin nesi var? Söyle.
Tamam, sakin olun. İzin vereyim bakayım.
Ranveer. Ranveer al. Su iç. Ranveer. Ranveer.
Bugün doğum günündü.
Doğum günümün bir önemi yok Ranveer. Önemli olan Gauri. Senin için de önemli olmasına sevindim. Başka bir şey düşünmüyorum.
Gauri'nin sırrı açığa çıktıktan sonra tartışırlar, kavga ederler sanmıştım. Ama onlar tam tersini yaptı. Ranveer, ben onu karalamaya çalışırken o kahraman oldu. Bütün planlarım bir kere daha alt üst oldu. Ama önemli değil Ranveer. Bu defa da darbeyi savuşturmuş olabilirsin. Ama nereye kadar kaçacaksın? Mutlaka seni bir gün mahvedeceğim. Bundan kaçış yok.
Hastanın durumu iyi değil. Ciğerlerinde duman var. Acilen hastaneye kaldırılması gerekiyor.
Acele edelim. Onu bir an önce götürelim hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.